Merhabalar tekrar, ben uzman doktor Enis Biçerer, anestezi ve reanimasyon uzmanıyım. on iki yıldan beri kronik ağrı tedavileriyle uğraşmaktayım. Kronik ağrı dediğimiz zaman altı ayı geçmiş, geçmeyen, şiddetlenen ağrılar. Bunlar bel ağrıları, bel fıtıkları, boyun ağrıları, migren, baş ağrısı gibi durumlar, omuz ağrıları, sırt ağrıları, diz ağrıları, yani kas iskelet sistemimizde oluşabilecek, oluşabilen her türlü ağrı aklımıza geliyor. Kronik bel ağrıları ve bel fıtığı, boyun fıtığı, yani omurgayla ilgili olan ağrılar çok sık rastladığımız ağrılardan. Zaten bizim buradaki amacımız şu: ağrının oluşma nedenini bulmak ve bu nedeni tedavi etmek. Çünkü ağrı oluştuğu zaman bunun bir nedeni var. Ya doku hasarı var, ya sinir sıkışması, ya kas spazmı, ya da eklemlerde bir hasar, yani oluşturan bir neden var. Bazen de birkaç neden bir arada olabiliyor. Hepsinde de bu ağrıyı tedavi edecek yöntemler farklı farklı. Bazen hastalarda üç dört tedavi yöntemini kombine bir şekilde kullanabiliyoruz. Niye? Çünkü kaslarda bir problem varsa onu geçirecek tedavi farklı. Tendonlarda, eklemlerde oluşan ağrıları geçirecek tedavi de farklı oluyor. Genelde bel bölgesinde ağrı oluyor fakat veya boyun bölgesinin hangi seviyede olduğuna bağlı olarak. Tabii ki burada en önemli şey belden çıkan ve ayaklarımıza giden sinirler ya da boyundan çıkıp kolumuza, elimize giden sinirlerde sıkışma var mı? Yani bu fıtık sinire baskı yapıyor mu, yapmıyor mu? En önemli e, mihenk noktası burası. Bunu belirlediğimiz zaman e, zaten ağrının oluşma nedeni ve yapacağımız tedaviyi de ona göre yönlendirebiliyoruz. En önemli nokta hastayı dinlemek. Hasta bize zaten anlatıyor. Yani ağrı ne zaman oluşuyor, nasıl oluşuyor, hangi hareket hareketlerle artıyor, azaltan nedenler var mı? Bunları ayrıca dikkatlice dinlemek gerekiyor. Ağrının veya fıtığın hangi seviyede olabileceğini M R'la görebiliyoruz. Aynı zamanda muayene ile de, fizik muayene ile de bu iki olguyu birleştirip analiz edip hepsini bir arada değerlendirmek gerekiyor. Çünkü bazen M R'da fıtığı görüyoruz. Evet, bel bölgesinde fıtık gözüküyor ama sinire baskı yapmıyor. Sinire baskı yapan başka bir problem olabiliyor. Bunu da muayene ile tespit edebiliyoruz. Biraz bu olay bilmece gibi, yani hastanın ağzından tam olarak ifadelerini dinlemek, M R'ı değerlendirmek, fizik muayene yapmak ve hepsini bir arada analiz etmek ve problemin nedeni tam olarak ortaya koymak gerekiyor. Bu da tabii ki zamanla oluşan bir şey, tecrübeyle oluşan, çok hasta görmenizle oluşan bir şey. Ne kadar çok hasta görürseniz o kadar tecrübeniz artıyor ve yapacağınız işlerde başarı oranınız da artıyor. Şimdi bu işin değişik birçok tedavisi var. Hastalarımız da zaten internetten araştırıyorlar, geliyorlar şu tedavi, bu tedavi, ameliyatlı olan tedavi, ameliyatla yapılan tedaviler var. Bir de ameliyatsız yapılan tedaviler var.
Eğer hastamız geldiği zaman felç gibi, yani ayağın artık basamıyor, idrar kaçırıyor. Yani sinirin üzerine az önce bahsetmiştik ya, sinire baskının derecesi önemli. Burada sinire baskı o kadar yüksek ve o diskin içeriği, jel gibi yapıda olan içeriği sinirin üzerine tamamen oturmuş durumda ve bunu ameliyatsız bir şekilde alamazsınız. Yani ameliyatsız bir şekilde yapılması mümkün değilse tabii ki ameliyat olması gerekiyor. Ama bu hastaların, bize gelen hastaların belki yüzde beş on gibi hasta kısmı böyle. Geri kalan yüzde doksan doksan beş gibi hastalarda sinire baskı ya az miktarda var ya da hiç yok. Şimdi bu durumda da eğer sinire baskı hastayı çok rahatsız ediyorsa öncelikle siniri rahatlatacak. Çünkü bazen hasta geliyor ki bel fıtığı var, ağrısı var. Normal konuşabiliyoruz, söylüyor. Şu hareketle yapabiliyorum, işte artan azaltan nedenleri söylüyor, rahat konuşabiliyoruz. Ama bazen hasta o kadar ızdırap içerisinde geliyor ki sinir baskısından dolayı öncelikle o ızdırabını, ağrısını, acısını azaltmak gerekiyor. Öncelikle biz disk içi uygulamalar dediğimiz disk içerisine ozon tedavisiyle fıtığı bir miktar içeriye çekip siniri rahatlatabiliyoruz. Aynı zamanda epidural enjeksiyon dediğimiz bir tedavide uygulayıp sinirin etrafındaki baskıya bağlı ödemi de ortadan kaldırıyor. Böylece hasta sinir baskısından kurtulmuş oluyor ve rahatlamış oluyor. Aynı zamanda hastaları psikolojik olarak da burada tedavi ediyoruz, tedavi etmeye çalışıyoruz veya bazen çok sıkıntılı olan hastaları da psikiyatriye yönlendiriyoruz. Çünkü şöyle düşünün, iş yapıyorsunuz, aile hayatınız var, gittiğiniz geldiğiniz iş, bunları tamamen etkileyen bir şey. Ve kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Bir şey yapacaksınız, yapamıyorsunuz. Siz yapamadığınız için eşinize daha fazla ve yanınızda anne babanıza daha fazla yük biniyor. Onlar da etkileniyor. Bazen sadece hastayı değil, yakınlarını da çağırıp onlarla konuşuyoruz. Bu durumun geçebileceğini, düzelebileceğini ve biraz daha bu stresin azalması gerektiğini ve yaşadıklarının normal olduğunu söylüyoruz. Bir kere en önemli şey, kronik ağrı bütün hayatınızı etkiliyor ve birçok tedaviler uygulanıyor. Bazı hastalarda başarısız tedaviler almış oluyor. Bu durumda pes etmeden bu olayı çözebilecek doktor veya doktorları bulup araştırmalarına devam edip inançlı bir şekilde, yani ağrılarının geçeceğine inanarak bunun üzerine gitmeleri gerekiyor.